Klinik psikolog Doktor Lisa Miller kendi hikayesinden yola çıkarak dua, meditasyon ve spiritüel çalışmaların insanın iyileşmesine katkısının olup olmadığını araştırdı. İnsan beyninin yaydığı alfa dalgaları meditasyon ve dua anında aktive oluyor. Alfa dalga boyu ise Schumann rezonansı ile aynı dalga boyuna sahip. Schumann rezonansı bin dokuz yüz elli ikide fizikçi Otto Schumann tarafından açıklanan yeryüzü ile iyonosfer tabakası arasında meydana gelen doğal titreşime verilen isimdir. Doğanın iyileştirici dalga boyu olan bu titreşim insanlar dua, ibadet ve meditasyon halindeyken oluşur. Lisa Miller beş yıl boyunca çocuk sahibi olmak için tıbbın tüm olanaklarını denedi. Tam ümidini kesmişti ki bir gece kuzeninin onu aramasıyla yollara düştü. Bir yerli şifacının ve bir grup kadının yanında buldu kendini. Şifacı belirli bir ritüel yaparak kadınların o anda Lisa için dua etmesini istedi. Lisa dahil tüm kadınlar el ele tutuştular ve ritüel tamamlandı. Lisa bu deneyimden sonra hamile kalınca spiritüel çalışmaları bilimsel alana taşıdı. Yapılan deneyde birbirine uzak bir şifacı şaman ve bir hasta F M R I cihazına bağlandılar. Şaman çalışmaya başladığında hastanın beyin dalgaları ile şamanın beyin dalgaları aynı frekansı yaymaya başladılar. İkisi de alfadaydı ve beyin dalgaları rezoneydi. Batı'da spiritüel alanda ilgilenen birçok bilim insanı hepimizin bağlı olduğu bütün bir bilinç olduğuna inanıyor. Ve ritüellerle bu bilinçle bir olup iyileşme sürecine girilebilir diyorlar. Ancak ben her zaman derim, bir elimizde bilim, bir elimizde kadim bilgi olsun. İkisini de bütünleştirerek kullanabilirsek her türlü manipülasyondan ve suistimalden korunabiliriz. Öbür türlü sadece spiritüel dünyada sizi hiç farkında olmadan farklı bataklıklara çekebilirler. Bir gözünüz bilimde, bir gözünüz kadim bilgide, kulağınızda Sophia School of Wisdom'da olsun. Kadim bilgi ve bilimin birleştiği yerde görüşmek üzere.